Kombu çayımızı yapmaya başlarken öncelikle altı yemek kaşığı kokusuz, aromasız siyah çay kullanacağız. altı yemek kaşığı kadar burada çayımız var. Ben bu çayı böyle bir bez kese içerisinde demliyorum. Herhangi bir işlem görmemiş, beyazlatılmamış böyle bir bez kese içerisine çayı ekleyelim. altı yemek kaşığı dolusu çay keseye ekleniyor. Daha sonra kesenin ağzını sıkıca kapatıyorum. Toplamda üç litre kadar sıvı kullanacağımız için ve diğer malzemeleri de eklemek kolay olsun diye böyle beş litrelik bir kavanoz kullanalım. Kavanozu önceden güzelce sirkeyle ovarak temizledim. Herhangi bir deterjan kullanmadım. Sonra da ılık suyla duruladım ve kurumasını bekledim. Şimdi bu kavanozun içerisine bir buçuk su bardağı, bu iki yüz mililitre olan bardaklardan, su bardaklarından bir buçuk su bardağı şekeri ekliyoruz. Bir buçuk bardak şekerin üzerine kaynattığımız bir litre suyu ekleyelim. bir litre kaynar suyu ekledim. Ben içerisine herhangi bir kaşık sokmamak için kavanozu tutup şöyle sallayarak şekerin erimesini sağlıyorum. Zaten su sıcak olduğu için şeker hemen eriyor. Evet, şeker eridi suyun içinde. Şimdi bu az önce içerisine altı yemek kaşığı çay koyduğumuz bez torbayı kavanozun içerisine bırakıyorum ve burada çayın demlenmesi için bekliyorum. Ağzı kapalı olarak yirmi beş dakika kadar çayın demlenmesini bekleyin. Benim bir önceki mayalamada kullandığım mayam bu. Bu maya her mayalamada bir yavru veriyor. Böyle bir önceki mayalamada alttan bir yavru vermiş. İki kat olmuş. Şimdi tekrar mayalarken sadece bu alttaki yavru kısmı kullanacağız. Bu mayaya dokunurken ellerinizin çok temiz olması lazım. Ellerinizi yıkadıktan sonra bir de böyle sirkeyle tekrar durularsanız iyi olur. Deterjan kalıntısı falan olmaması gerekiyor. Şimdi mayamız hazır. Ben bir önceki mayalamada böyle cam bir kap içerisine aldım ve beklettim. Eğer tekrar hemen sonrasında mayalama yapmayacaksanız cam bir kap içerisinde bekletmeniz gerekiyor. Yine bir önceki mayalamadan bir bardak kombu çayımız var. Bunu da mayalama sırasında kullanacağız. iki litre kadar da su kullanacağız. Bu suları da şimdi çayımızın üzerine ekleyeceğiz. Çay demlendi yirmi beş dakika. İçindeki bu bezi alalım. Şöyle hafifçe sıkabiliriz kalan çayında kavanoza eklenmesi için.
Sıkalım. Eğer yaz aylarındaysanız buzdolabında önceden soğutmanızı öneririm. Şimdi hava serin olduğu için ben oda sıcaklığındaki iki litre suyu demlenmiş çayımın üzerine ekliyorum. Kavanoz içinde üç litre sıvı var ve bu çayın sıcaklığı da oda sıcaklığında şu anda. İçerisine daha önce yaptığım kombu çayından bir bardak ekliyorum. Şimdi mayayı katacağız. Mayayı ekleme zamanı geldi. Bakın bir önceki mayalamada iki tane ana oluştu. Bu iki tane anadan bir tanesini kullanacağım. Bir diğerini ise yine bir cam kavanozda bekletebilirsiniz ya da isteyen bir arkadaşınıza, kombu çayı yapmak isteyen birine verebilirsiniz. Şimdi ben bir tanesini kullanacağım. Her zaman şu parlak olan yüzeyi yukarı gelecek şekilde kavanozun içine ekliyoruz. Böyle bırakıyoruz. O sonra yerini buluyor. Tam düz bir şekilde kalabiliyor. Kombu çayını hazırladığım tarihi her zaman böyle kavanozun üzerine bir etiketle yapıştırıyorum ki sonrasında ne kadar süre beklettiğimi bazen unutabiliyorum. Bu şekilde yaz aylarında on gün, kışın bir on beş güne kadar mayalanmayı bekliyoruz. Kavanozun ağzını bir bezle kapatıyorum ve bez yerinden oynamasın diye buraya bir lastik takıyorum. Bu şekilde güneş görmeyen serin bir yerde on beş gün kadar çayımızı mayalıyoruz. Kombu çayımız on beş gün serin ve güneş almayan bir yerde mayalandı. beş litrelik cam kavanozumuzdan bir süt süzgeciyle süzerek şişeye aldık. Öncelikle mayamızı çıkardık ve böyle bir cam kabın içine mayayı koyduk. Şimdi bunu sonraki kombu çayı yapımlarında kullanacağız. Bir miktar da şöyle bir su bardağından biraz fazla da çayımızdan ekledik bu mayaya ve bunu artık bir sonraki kombu çayı yapımına kadar birkaç hafta buzdolabında bekletebiliriz. Tabii hemen yapacaksak hemen de kullanabiliriz. Süzdüğümüz kombu çayını da bir cam şişeye alıyoruz. İstersek bunun içerisine bir miktar hibisküs ya da başka aromatik bitkiler ekleyerek bir iki gün daha dışarıda bekletebilirsiniz. O zaman rengi ve kokusu da değişiyor ama böyle sade de tüketebilirsiniz. Soğuk olarak meyve sularıyla, maden suyuyla içebilirsiniz.